Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Gençler, kondisyon yayınlarının sorularına devam ediyoruz. Sona doğru yaklaştık, çok az kaldı. Bugünkü dersimizde ölçme yirmi dokuz sorularını çözeceğiz. Tabii ki virtiöz serisi sorularımıza devam ediyoruz. İkinci temamız ekoloji ile ilgili karma sorular çözeceğiz. Kitabın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan satın alabilirsiniz. İlk sorumuzla da başlıyorum. Azot döngüsünde görev alan bakteri çeşitleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Ölü bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayıp amonyak oluşturanlar tabii ki saprofit bakteriler dediğimiz bakterilerdir. Tek seçenekte var, cevabı bulduk ama diğerlerini de okuyalım. Havadaki azot gazını topraktaki azot tuzuna dönüştürenler azot bağlayıcı bakterilerdi. Topraktaki nitriti nitrata dönüştürenlere ise nitrat bakterileri ismini veriyoruz. O yüzden cevabımız D seçeneği oldu. İkinci sorumuzda da devam ediyorum. Bitkiler topraktan aldığı azot tuzlarını moleküllerinden hangilerinin sentezinde kullanabilir diyor. Hangisinin yapısında azot var? Amino asitlere baktığımız zaman karbon, hidrojen, oksijen, bir de mutlaka azot bulunduruyorlardı. Demek ki bunun sentezi için topraktan alınan azota ihtiyaç var. Glikoz dediğimiz zaman karbon, hidrojen ve oksijenden oluşur. D N A'nın yapısında karbon, hidrojen, oksijen var, azot var. Bir de fosfor var, unutmayın. O zaman D N A sentezi için de topraktan alınan azot tuzlarına ihtiyaç vardır diyebiliriz. Cevabımız da bir ve üç, yani C seçeneği oldu. Üçüncü sorumuz su döngüsüyle ilgili bir soru çıktı karşımıza. Organizmaların yapısındaki suyun bir kısmı terleme ve solunum ile atmosfere tabii ki verilir. O zaman bir doğru. Yeryüzünden buharlaşan su atmosferde soğuk bölgelerde yoğuşarak yakış, yağışlar şeklinde tekrar yeryüzüne iner. Yağmur olabilir, kar olabilir, dolu olabilir. Yağışın hangisi olduğu önemli değil ama yağışlar şeklinde tabii ki yeryüzüne inebiliyor. Yeryüzünden buharlaşan su atmosferdeki su buharını tabii ki oluşturacak. Yani su döngüsüyle ilgili verilen ifadelerin hepsi doğrudur. Cevabımız da bir, iki ve üç E seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzla devam ediyorum.
Azot döngüsünde görülen nitrifikasyon olayında moleküllerinin oluşum sırası aşağıdakilerinden hangisidir diyor. Hemen yazalım. Öncelikli olarak organik atıklarımız var. Organik atıkları kim gelecek? Ayrıştırıcı, saprofit canlılar gelip parçalayacak. Bunu amonya yani N H üçe dönüştürecek. Sonra ortama nitrit bakterileri gelecek. Bunu N O ikiye nitrite. Daha sonra da ortama gelen nitrat bakterileri bunu N O üçe yani nitrata dönüştürmüş olacak. O zaman ilk açığa çıkan amonyaktır. Arkasından nitrit, arkasından da nitrat gelir diyeceğiz. Cevabımız da tabii ki B seçeneği oldu. Beşinci soruyla devam ediyorum. Yukarıda karbon döngüsünde rol oynayan temel olaylar verilmiştir diyor. Hücresel solunum, fotosentez, kemosentez, yanma, çürüme olayları verilmiş. Bunlardan hangileri atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırır, hangileri azaltır diye de sorulmuş. Hücresel solunum tepkimeleri sonucunda atmosfere karbondioksit verilir. Fotosentez ve kemosentez haricinde zaten atmosferdeki karbondioksit miktarını azaltan bir olay yok. Yanma ve çürüme olayları da atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırmış olacak. Doğru eşleştirmeyi yapacak olursak bir, dört, beş arttırır, iki ve üç azaltır diyebiliriz. Cevabımız da tabii ki B seçeneği oldu. Altıncı soruyla devam ediyorum. Ölü bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayarak karbon ve azot döngüsünde önemli role sahip saprofit canlılar dönüşümlerinden hangilerini gerçekleştirebilir diyor. İnorganik maddelerden organik madde yapabilen canlılara ototrof canlılar denir. Saprofitler heterotroftur, unutmayın. Bir gitti. Saprofitler organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürüyor. Işık enerjisinden A T P sentezleyebilmek fotosentez yapabilmektir. Saprofitler fotosentez yapamaz ki. Monomer maddelerden polimer madde, bu genel bir kelime. Mesela amino asitlerden protein gibi düşünebilirsin. Tüm canlılarda görülür. O yüzden saprofitlerde de tabii ki görülmüş olacak. Cevabımız da B seçeneği oldu. Devam ediyorum. Yedinci sorumuza geldik. Bir ekosistemde zamana bağlı canlı çeşitliliği üzerinde etkili olan X faktörünün grafiği yer almaktadır diyor. Buna göre X yerine aşağıdaki değişkenlerden hangisi yazılamaz? Grafiğe baktığımız zaman biyoçeşitliliğin X faktörüne bağlı olarak azaldığını görüyoruz.
Fosil yakıt tüketimi çevre kirliliğini arttıracağı için tabii ki biyoçeşitliliği azaltır. Denetimsiz avlanma canlının neslinin tükenmesine neden olabilir. Biyolojik çeşitlilik azalır. Kimyasal gübre kullanımı doğaya zarar verir. Pestisit kullanımı için de aynı durum geçerlidir. Ama ağaçlandırma miktarı arttı diye biyoçeşitlilik azalmaz ki cevabımız E seçeneği oldu. Devam ettim sekizinci sorumuzla. Ekolojik sürdürülebilirlik, biyolojik sistemlerin çeşitlilik ve üretkenliğinin devamını sağlayabilme şeklinde tanımlanır diyor. Sürdürülebilirlikle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Devamı için kömür, petrol gibi fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları tercih edilmelidir denilmiş. Yenilenebilir enerji ne demekti? Doğaya zarar vermeyen, kullandığımda bitmeyen enerji kaynakları yenilenebilir enerji kaynağıdır. Tabii ki sürdürülebilir bir yaşam için kömür, petrol gibi fosil yakıtlar yerine güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir kaynaklar kullanılmalı. Kimyasal gübreler yerine organik gübreler tabii ki tercih edilmeli. Çünkü organik gübreler doğada çok kolay bir şekilde parçalanabiliyor, birikim yapmıyor. üç. Tüketim faaliyetlerinin kontrollü olarak yapılması gerekmektedir. Evet, tüketim faaliyetlerini kontrollü olarak gerçekleştirmezsek tabii ki sürdürülebilirlik bundan olumsuz yönde etkilenir. Cevabımız da bir, iki ve üç yani E seçeneği oldu. Devam edelim. dokuzuncu sorumuza geldik. Hava kirliliği sonucunda ortaya çıkan asit yağmurları durumlarından hangilerine neden olabilir? Asit yağmurları pH'ı asidik olan yağışların yeryüzüne düşmesi anlamına geliyordu. Tabii ki toprağın pH'ını değiştireceği için bitkinin zarar görmesine neden olabilir. Topraktaki ağır metallerin bu asidik yağmurlarla çözünmesi de kolaylaşabiliyor. Bu durumda tabii ki meydana gelecek. Asitleşen su kaynaklarında canlı çeşitliliği azalabilir. Çünkü her canlı belirli bir pH aralığında yaşamına devam edebilir ve o ortama uyum sağlamıştır. Asit yağmurları ortamın pH'ını değiştireceği için canlı çeşitliliği azalabilir. Cevabımız E seçeneği oldu. Çevre sorunlarının başında gelen küresel ısınma ve ozon tabakasının incelmesine neden olan temel faktörler aşağıdakilerden hangisinde yer almaktadır diyor. Şimdi küresel ısınmaya neden olan gazlar karbondioksit gazları ve metan gazıdır tabii ki. Ozon tabakasının incelmesine de kloroflorokarbon türevi gazlar neden olmakta. İki tarafında doğru eşleştiği kısım E seçeneğinde var. O yüzden cevabımız E oldu.
Gelelim on birinci ve son sorumuza. Bir bölgedeki bitki örtüsünün tamamen yok olması durumunda hangileri görülebilir denilmiş. Bitki örtüsü tamamen yok olursa tabii ki erozyonla kaybedilen toprak miktarı artar. Çünkü bitkiler kökleriyle toprağı tutuyor. Bitki ortadan kalkarsa kayıp artacaktır. Atmosfere verilen oksijen miktarının azalması, bitkiler fotosentez tepkimeleri sonucunda atmosfere belli oranda oksijen veriyor. Haliyle bitkiler yok olursa oksijen de azalır. Organik besin üretimi azalır denilmiş. Bitkiler organik besinleri ürettiğine göre bitkiler yok olursa organik besin miktarı da azalacaktır. Hangileri görülebilir dediği için cevabımız bir, iki ve üç, yani E seçeneği oldu. Böylelikle sayfa yüz otuz yediye kadar da geldik gençler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.